O zaman bunu YouTube'a atacağım. Ha YouTube. Chat'in size selamı var. Chat derken chat kim biliyor musunuz? Yayındakiler, yayına gelen kişiler. Değil mi? Evet, yayındakiler ve YouTube. Sezon yedi geldi biliyorsunuz. Yani şu an download aşamasında. Sonra yayında bakarız, inceleriz tekrar. Ama patch notları işte ben anlamadım diyenler için bir de burada komple inceleyelim. Zaten map'i incelemiştik. Ballist'i incelemiştik önceki videoda ve yayında. Başka ne inceledik? Yeni map'i, yani yeni map değil de değişen World's Edge'i inceledik. Kalan ne var? Ne değişmiş? Vesaire, onlara bakalım bir de. Ha, Rank'i de anlatmıştım zaten. Ona da değinmeyeceğim. Şimdi Ballist'i anlattık. World's Edge'i anlattık. Rank'i anlattık. Weapon Mastery'i anlattık. Hepsini anlatmışız. Tamam, o zaman video bu kadardı. Şaka şaka. Firing Range gelişti, serpildi, güzelleşti, böyle büyüdü biraz. Sonra Evac Tower anlattık zaten. Böyle balon atabiliyorsunuz survival item yerine. Önceki videoda anlatmadığımız ping sistem, Avoid Area, Enemy Audio, Regroup. Regroup arkadaşlarınızla voice chat'te olduğunuzda, yani Discord'da, TeamSpeak'te vesaire olduğunuzda şurada toplanın vesaire diye marklıyorduk mesela. Ben bunu çok yapıyordum. Baktım third yedik, işte arada kalıyoruz vesaire olduğu zaman şuraya çıkıyoruz falan diye marklıyordum. O marka gören vesaire oraya geliyordu. Ama şimdi regroup diye, yani voice chat kullanmayanlar için zaten bunlar. Yoksa bunların hepsini zaten söylüyorsunuz. Hani enemy audio, düşman sesi var demeye gerek yok. Yani marklamaya gerek yok. Zaten e, düşman sesi var diyorsun Discord'dan. Marklamaya gerek kalmıyor yani. Looting ikonunu değişmiş. Buraya saldır. İşte burada toplanalım. Burayı savunalım. Buraya bakıyorum. Şuradan düşman geçti. Burada düşman hareketi var. Buradan uzak dur. Avoid de o. Buradan sakın kendini yani. Buraya dikkat et gibi bir nevi. Ping, yeni ping sistemi gelmiş. Yani yeni eklenenler olmuş. Sonra L-Star Crate'e gidiyor. R kırk beş Crate'ten geri dönüyor. Yani drop'tan geri geliyor. Artık bu lanet silah kullanır mısınız, alır mısınız bilmiyorum ama ben yerde bulmayacağım için memnunum yani. Ya güçlü olabilir silah. Zaten drop'a gittiği zaman güçlü oluyor da ben sevmiyorum. Benim bazı şeylerim var ya, böyle prensesliklerim var silah konusunda. İşte Burst kullanmam, Nemesis kullanmam, Hemlock kullanmam. Ondan sonra Prowler sevmem. L-Star kötü. İşte siz oynarsanız L-Star artık daha da güçlü tabii ki drop'a gittiği için. R kırk beş geri geliyor. E, drop'tan R kırk beş kaç kez almışımdır? Bir iki kere falan almışımdır yani. Benim drop'a gitme, gitme amacım zaten Kraber. Craft'ta da Alternator ve Sentinel Craft'a giriyor. Şu kendimiz craft yapıyoruz ya, battery falan yaptığımız yer. E V A sekiz ve dört dörtü de Craft'tan normal yerdeki loot'a dönüyor. Altın silahlar artık bunlar. Flatline, Triple Take, Spitfire, Mastiff, Volt. Flatline'ı severim. Spitfire, eski Spitfire severim. Yenisi ı-ı. Mastiff zaten Mastiff. E, Volt da iyidir. Yani altın silahlar bayağı iyi bu sezon. Triple Take de zaten birazdan bahsedeceğim. Bufflandı. Onun bir de altınını bulacağız yani. O yüzden altın silahlar can yakacak gibi duruyor biraz. Cargo bot'tan artık daha iyi şeyler gelecek. İşte beyaz armor, beyaz backpack, beyaz çanta vesaire kaldırıldı. Mobile Rest de kaldırıldı. Cargo bot'tan bunları bulamayacaksınız. Küçük heal'lar da çıkmayacakmış. Onun yerine büyük heal'lar çıkacak. Ha aynen, Vault, Vault Room'dakiler. Orada e, nadir de olsa gold shield buluyordunuz ya. Onun daha çok çıkma olasılığı artmış. Bir de Light Charger çıkmıyordu oradan. Heavy Charger çıkıyordu. Light Charger'ı da oraya koymuşlar. Artık e, Vault Room'dan Light Charger çıkabilecek. Bu Cargo Bot'a da dediğim gibi bir update geldi. Minik şeyler vermeyecek artık sana. Ona gittiğine, işte onu düşürdüğüne, onu kestiğine değecek yani. Cargo Bot'tan size de sorayım. Mordayken düşürdüğünüzde altın silah çıkıyor muydu? Benim hiç başıma gelmedi. Galiba bug gibi bir şeymiş bu. Çünkü mordayken düşürdüğünde altın vermiyordu bildiğim kadarıyla. Ama artık yani veriyormuş, artık vermeyecekmiş. Burada dediği o. Purple Tier Cargo Bot'ta artık Gold Weapon olmayacak yani. Ha, çıkıyor diyenler var. Demek ki çok nadir de olsa oluyormuş. Artık komple olmayacak. Morda düşürdüysen altın silah gelmeyecek yani. İşte L-Star <laughs> bufflandı. Drop silah olduğu için. Ama sağlam buff, bufflandı. Şu eskiden alternatöre taktığımız Disruptor diye bir tane şey vardı ya, hap hap. Onunla birlikte olacak. O ekli olacak üzerinde. O da ne işe yarıyor? Kalkana daha fazla vuruyor. Hammer Point'in tam tersi yani. Hammer Point ete daha fazla vuruyordu. Bu Disruptor da kalkana daha fazla vuruyor. Kalkana yüzde altmış daha fazla vuracak. Temel hasarını düşürmüşler. on yediymiş on altı olmuş. Ama doğru anlıyorsam e, Kraber gibi mermiler delecek. Yani arka arkaya düşman var diyelim ki yüzde altmışı sanırım arkadakine geçecek. Ya da öndeki mi? Yok, yüzde altmış arkaya geçecek büyük ihtimal. Pass through dediği o yani. Yani otomatik bir silah için delme olayı bilmiyorum nasıl olacak. Bayağı sağlam olabilir ama ben yine de kullanmam. Çünkü onun o ışığını, o parlamasını, o arkasındaki köpürtmeyi ben sevmiyorum yani. Mermi büyümesi artmış. Bence de O P. E, barrel kalkmış. Biraz daha böyle saçma sapan sıkabilirsiniz demek oluyor bu barrel'ın olmaması demek. Spitfire'da olduğu gibi Spitfire'dan barrel'ı aldılar. Sıktığın mermi sıktığın yere gitmez oldu. üç yüz yirmi dört mermiyle gelecek. Zaten hani genelde bu civar oluyor. Yetiyor yani. Drop'tan aldığınız Kraber harici bir silah mermisini bitirmek çok zor oluyor. Bir de bu benim köpürtmesi dediğim parlaması marlaması falan filan var ya böyle. Armorsuz hedeflere vururken parlamasını düşürmüşler. Hani ne yaptılar bilmiyorum ama bu silahın kör etme özelliği var. Özellikle beni kör ediyor. Nasıl olur görseli bilmiyorum ama hani rahatsız etmezse o sıkarkenki o parlama olayı belki kullanılır, bilmiyorum. Ama siz bence şans verin L-Star'a, bayağı bir değişik olmuş yani. Hele kalkana fazla vurması bu Disruptor round'u e, bayağı şey demişlerdi. Hani bu sezonu mundar eden hapap demişler, zaten kaldırdılar oyundan. Şimdi L-Star'la birlikte geliyor. Yani alternatördeydi. Şimdi L-Star'a geliyor. Bakalım ne olacak. dört dörtü zoom'u açtığında, A D S'e geçtiğinde böyle bir, bir nevi charge'lıyor ya. Full charge'ladığında e, mermi boyutu artacakmış. Mermi boyutu da merminin hani ne kadar ince olursa o kadar mislersin, ne kadar kalın olursa o kadar rahat vurursun. E, sanırım o sebep. Mermisi kalınlaşacak yani. Triple Take bayağı buff. Zaten şey yaptılar. Rank sistemini değiştirdiler. Onu anlatmıştık. İlk ona girdiğin zaman puan alıyorsun. Zaten demiştim hani millet charge rifle alacak. Böyle pusacak. En fazla bir iki tane kill çıkaracak. Sonra arkasına yaslanacak. İlk ona girmeyi bekleyecek diye. Triple Take'e de buff geldi. Charge Rifle, Triple Take. Zaten Charge Rifle'a da buff geldi, birazdan söylerim. Oynanacak silahlardan biri olacak. Meta olacak büyük ihtimal. Mermi boyutu artmış. Hipfire dağılması geliştirilmiş. Hipfire'da hani şey Triple Take böyle üçlü atıyor ya. A D S'e geçmeden sıktığında onlar biraz daha e, yalap şap gidiyordu galiba.
Onu geliştirmişler. Ne yaptılar bilmiyorum. Full choke dediği şu sağ klikte biraz beklediğinde birleştiriyor ya mermileri, laps diye gönderiyor shotgun gibi. Onu iyice daraltmışlar. Sonra triple take adı üstünde üçlü mermi atıyor. Ee, eskiden mesela şarjöründe dokuz var. üç kez sıkıyordum, bitiyordu diyelim ki. üç üç atıyordu yani. Artık ammo per shot reduced to one diyor. Yani bir mermi atacak. Triple take bir mermi atacak. Saçma ama bufflamak için değişik bir şey yapmışlar. O şekil oldu bu da. Bir de işte e, mor şarjördeyken dokuzmuş, ona yükseltmişler. Yani on kez triple take'de atış yapabileceksiniz bir mermi kullandığı için. R doksan dokuz bayağı bir önceki sezon yani benim de en severek kullandığım silahlardan biriydi. En çok oynanan silahlardan, metada olan silahlardan biri de doksan dokuzdu. Sadece ben değil, herkes oynuyordu. Her şarjörde temel, yani şarjörsüz halinde de bütün şarjörde de birer mermi düşürdüler. Maksimum mermisi yirmi yedi, minimum mermisi de on dokuz oldu yani. Charge Rifle'la Triple Take gibi fazla fazla mermi kullanıyordu. Bir sıktığınızda işte dört mermi gidiyordu. Artık üç mermi gidecek. Daha az reload yapacaksınız. Daha fazla Charge Rifle'la insanları darlayabileceksiniz yani. Ama e, çıkma şeyini düşürmüşler. Yani daha az yerde Charge Rifle bulunacak. Güzel silah oldu, kullanın zaten renk de ona yatkın diyorlar ama bulmak için biraz çaba sarf edin bari demişler. Artık lobalar iş yapar. Zaten şeyler değişecek. Bak hemen chat'e geldi loba alırız diye. <laughs> Her takımda bir support olacak. Picklenen karakterler değişecek yani. Onu da birazdan söylerim. Mirage Skirmisher'dı. Artık support oldu. Ashe Q'sunu tactical'ını çektiğinde yanlış anlamadıysam e, yürüme hızına düşüyormuş. Artık silahlı koşma hızına düşecekmiş. Assault Loot diyelim ki mavi eklentisinin tier'ını atlayamayacak, es geçemeyecek. Bu ne demek oluyor? Diyelim ki e, doksan dokuzun var elinde, R doksan dokuz var. Beyaz şarjörün var. Sen bu kırmızı binleri açtığında eklenti buluyordun ya. Artık beyaz şarjörün varken laps diye mor bulamayacaksın. Yine bulacaksın ama daha çok mavi verecek yani sana. Less likely to jump from white to purple. Artık mora ve gold'a atlama olmayacak diyor yani. Beyazın varsa önce mavi bulacaksın. Sonra işte mavin varsa mor bulacaksın falan filan. Senin silahına göre optik veriyordu. Sen diyelim ki bir tane flatline kullanıyorsun. Bir tane işte yanına shotgun aldın. Hiçbir şekilde sniper scope vermiyordu. Ama takım arkadaşında sniper var diyelim ki. Sen açtın şeyi, e, kırmızı bini. Takım arkadaşının ihtiyacı var diye artık sniper scope verebilecek. Optik de takıma göre. Öncelikle sen büyük ihtimal, sonra... <laughs> Tamam tamam koltuğu düzelteceğim. Öncelikle sen, sonra takıma göre e, scope verecek. Ha, bir de gold optik için bir çıkma ihtimali eklemişler. Yani laps laps bulunmasın, bunun bir yüzdesi olsun demişler. Yüzdesini yazmamışlar. Belli yüzdelerle oradan gold optik bulabileceksiniz. Bu sniper da olabilir. Digital threat de olabilir. D T. Şimdi benim hep yaptığım son videolarda falan veya yayınlarda biliyorsunuzdur. Ben drop şeyim ya, sevdalısım ya, böyle Kraber bulacağım, Kraber bulacağım diye oynuyorum oyunu, zaten başka bir amacım kalmadı. Ama bakıyordum böyle neymiş işte R kırk beş neymiş, Bow gelmiş neymiş, Kraber'mış falan. Bakıyordum ama marklamıyordum. İşte takım arkadaşlarım soruyordu bana. Hani niye marklamadın, neymiş o falan filan diye. Artık otomatik benim gibi mallar için bu otomatik lootlanacak. Bir de lootlandığı zaman da takım arkadaşlarına o infoyu vermiş olacak otomatik olarak. Aynen bak Rıza geldi, iyi olmuş diyor. Diyordum ya hani ben gördüysem herkes görmüştür, ben görmüyorsam kimse görmemiştir diye. Artık ben gördüysem hakikaten Herkes görmüş olacak. Dediğimi yapmışlar yani. Bence Respawn benim videoları izliyor. Ünlem YouTube. Teşekkürler. Support class. Artık support class'lar kesinlikle mavi bini açtığında bir battery bulacaklar. Battery garantileri var yani. Sonra Mobile Respawn Beacon çıkacak. Eğer şeyse, dostun ölmüşse Mobile Respawn Beacon verecek sana sen o mavi bini açtığında. Şey olsa bile, kartını e, almış veya almamış olsan da Mobile Respawn Beacon verecek. Ve diyelim ki takımınızda işte Lifeline var, support. Support herhangi bir karakter var. Öldü. Sen onun banner'ını alamadın. Sen de Wraith'sin, tamam mı? Wraith olarak sen ölseydin o senin banner'ını almadan gidip craftlayabiliyordu ya. Artık sen de craftlayabileceksin Wraith başına. Çünkü takımında bir tane support var. Yani takımda support varken herkes gidip takım arkadaşını, ölmüş takım arkadaşının banner'ını craftlayabilecek. Bu bayağı O P bir şey oldu. Her takımda bir support olacak büyük ihtimal. Özellikle böyle ciddi maçlarda. Yani rank kasıyorum, takım oynuyorum diyenler de support rolünü biri üstlenecek yani. Yani biraz şeye çevirmeye çalışıyorlar. MOBA gibi işte roller belli olsun veya işte diğer tactical olanlardaki gibi böyle. Overwatch'ta mesela support çok önemli. Tamam, carry de önemli, D P S de önemli ama support çok önemliydi orada. Artık burada da support biraz önem kazansın istiyorlar. Sadece bini açtım işte e, sağlık buldum değil de oyuna bayağı etki etsin istiyorlar yani. Bu mixtape'ler çok önemli değil. İşte Gun Run'da yükleme ekranında bunu yaptık. Bundaki işte H U D'u değiştirdik. Artık çok daha güzel poz vereceksiniz falan filan gibisinden icatlar. Şu modlara çok bakmıyorum. Mod çok oynamıyorum. Gun Run'ı bir tek severek oynuyorum. Silah playlist'e değişmiş. Hani fix playlist vardı ya, bir iki tane playlist vardı galiba. Önce işte Flatline'le başlıyordun. Kill alırsan işte Hemlock'a geçiyordun falan gibi. Onlar değişmiş. Bıçakla kill aldığında ekstra bir X P verecekmiş. Öyle bir şey getirmişler. Son kill'i alan X P alacak. X P'de ne işine yarıyor? İşte level atlıyorsun. Belki Battle Pass kasıyorsun falan filan. Bug fixleri hiçbir sezon incelemem biliyorsunuz. Hani Octane'de bug'ınız mı var? Rahatsız olduğunuz bir şey mi var? Buraya geliyorsunuz. Octane'de ne olmuş? Hmm, bu varmış. Rampart oynuyorum, sıkıntı yaşıyorum. Rampart'ta bu yapılmış falan gibi. Oynadığınız karaktere göre bakarsınız buradan. Sonra bunlar da bug fix gibi ama Quality of Life Updates demişler. Düşmanı öldürdüğünde otomatik taunt atma gibi bir şey varmış. Ben bunun böyle bir şey olduğunu bilmiyordum. Onu kaldırmışlar. Banner'ını aldın, zipline'a hemen binemiyormuşsun. Bu da bir nevi bug fix gibi. Onu yapmışlar. Banner alma şey animasyonu var ya böyle, kim bu işte Namık alıyorsun. O sırada zipline'a biniyorsun, kaçacaksın falan, bindirtmiyor. O animasyonun geçmesi lazım. Onu kaldırmışlar falan filan. Bu A P I, bunu bilenler varsa chatte zaten böyle yazılımsal, kodsal ıvır zıvır şeyler. Bu da çok önemli değil. Onun dışında da zaten diğer önemli olanları bir önceki videoda, bir önceki yayında incelemiştik. Bu kadar. Kafanıza takılan bir şey varsa sorabilirsiniz. Gayri chatteyim. YouTube, kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.